Ya kardeşim senin karın orada içeride doğum yapıyor. Sen burada telefon kim bilir bir de oyun oynuyorsundur sen orada ya. Ben bu işe müdahale ederim kardeşim.
Kim? Ben mi? Bir hata yapıyor olmayın doktor hanım. Benim karım yok ki.
Tamam tamam Sinem Hanım. Biraz daha dayanacaksınız hadi.
Çok güzel. Ya yeter. Tamam.
Olmaz. Yürü. Kalk. Kalk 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 kalk. Kalk hadi kalk.
Ya niye ki?
Ya kardeşim orada senin karın doğum yapıyor ya. Eğer bu anı kaçırırsan hayatın boyunca pişman olacaksın sen. Hadi giy terliklerini çabuk.
Doktor hanım bir hata yapıyorsunuz.
Hadi.
Ya ben hiç evlenmedim ki benim karım olsun.
Aa beni deli ediyorsun sen yürü.
Benim karım yok diyorum.